Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere internette işimize yarayacak bir browser tanıtımı ile birlikteyim. Bu browser internette dolaşırken kısıtlamalara maruz kalmadan, yani V P N dahili olarak kuruluyor. Ee, kurulumu basit, kolay ve arkadaşlar e, hiçbir eklentiye gerek yok. Zaten kendi direkt kurulduğu zaman içerisinde otomatik olarak e, yurt dışında herhangi bir ülkedeymiş gibi, yani V P N aktif olarak geliyor. Ben size kurulumunu anlatacağım arkadaşlar. Google'da herhangi bir web tarayıcımızda U R Browser yazıyoruz arkadaşlar. Bu browser'ın Türkçe desteği de var. Gayet başarılı, hızlı. Evet arkadaşlar, ilk başta çıkan U R Security Fast Browser'a tıklıyoruz. Burada direkt Download U R Browser yazıyor. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Hatta şurada dil seçimi var. İndirmeyi başlatalım. Buradan Türkçeyi de Türkçe yokmuş arkadaşlar. Direkt İngilizce olarak indirebiliriz buradan. Şu an indirmemiz tamamlandı arkadaşlar. İndirim tamamlandıktan sonra direkt kurmaya başlıyoruz. Bu sayfayı kapatabiliriz arkadaşlar. Artık bunlarla işimiz yok. Evet, burada otomatik olarak İngilizce kuruluyor. Kurulum yaptıktan sonra Türkçe dilini seçiyoruz arkadaşlar. Burada diyoruz başlangıçta işte e, otomatik olarak bilgisayar başlangıçta ekleme. Bunları kaldırıyoruz. Sadece V P N kalsın burada. Direkt kurulumu yapıyoruz arkadaşlar. Yani diğer daha önce bunu Opera'da mesela V P N eklentisi olan bir tarayıcıydı. Açıp kapatabiliyorduk. Veyahut da Chrome'da da bunun eklentilerini kuruyoruz. Bazıları ücretli oluyor. Bazıları ücret istiyor. Bunda ona hiç gerek kalmıyor arkadaşlar. Sadece bunu indirip kurduğumuz zaman zaten alt tabanı, yani yapısı Google Chrome gibi. Hemen hemen her şeyi benzer. Sadece içerisinde ayrı V P N dahili olarak kuruluyor. Kurulum şu an tamamlanıyor arkadaşlar. Hala bekliyoruz arkadaşlar şu anda kurulumu. Yani bu tarayıcıda e, Telekom'un engellediği bütün sayfaları rahatlıkla açabiliriz. Evet, kurulduktan sonra arkadaşlar otomatik olarak açılıyor. Şimdi ama İngilizce. Bunun Türkçe ayarını nereden yapacağız? Ben de otomatik Türkçeyi algıladı. Sizde İngilizce olacaktır. Çünkü daha önce de ben kurulumunu yaptım. Yapmamız gereken ayarlar bölümü var. Sizde bu setting olacak. Burayı açıyoruz. Chrome'daki gibi oluyor zaten. Bu üst tarafa language yazıyoruz. Language yazdığım zaman burada diller gözüküyor arkadaşlar. Buradan add e, language yazar mesela dil eklemeden tıkladığım zaman bu listeden Türkiye'yi seçiyoruz. Türkçeyi seçtiğimiz zaman Ben şu an seçtiğim için gözükmüyor tabi otomatik olarak. Mesela ben başka bir dil seçeyim. Azerbaycanca'yı seçelim. Azer Azerbaycan dilini çektim. Ekle diyoruz. Siz burada Türkçe'yi ekleyeceksiniz. Buradaki üç noktaya tıklayarak bu dildeki sayfam çeviriyi öner diyorsunuz. Ve otomatik olarak bu dili ekliyoruz. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar bu dili görüntü dili olarak seçebiliyoruz. Mesela bu dili burada seçilmiyor ama Türkçe'de burası seçiliyor arkadaşlar. Türkçe'de bu, bu dili dilde görüntüle dediğim zaman program kapatıp açıyor ve Türkçe'ye çevriliyor. Hatta Azerbaycan'ı iptal edelim. İngilizce'de mesela bu dilde görüntüle diyor. Yeniden başlat diyoruz. Şu an mesela sizde açılacak olan ekranı göstereceğim. Size bu şekilde İngilizce açılıyor arkadaşlar. Tamamen İngilizce. Buradan setting'e giriyoruz. Buraya langu yazınca zaten direkt çıkıyor. Buradan dil eklemeden Türkçe'yi ekliyoruz. Daha sonra da Türkçe buraya geldikten sonra üç noktaya tıklıyoruz. Display or language, yani ana sayfa dili olarak gösteriyoruz. Relaunch dediğimiz zaman direkt Türkçe'ye çeviriyoruz. Şu anda tarayıcımız kurulduğu zaman otomatik olarak zaten bize V P N'li kurulu olarak geliyor. Ve farkındaysanız arkadaşlar şu anda direkt Chrome gibi her şey, görünümü, kullanımı Chrome gibi bir yapısı var. Ekstra bir şey girmemize gerek yok ve V P N'ler içinde aktiftir. Hatta şu sağ üst köşede ülkeleri göreceğiz arkadaşlar. Burada şu an bizi Almanya'dan bağlanmış gibi gösteriyor. Veya yan tarafında mesela diğer ülkeleri de seçebiliyoruz. Mesela bir deneme yapalım. Yasaklı bir site, mesela bir bahis sitesi yasaklıdır. Ee, eskilerden mesela süperbahis nokta com. Bu normalde V P N olmayan makinelerde açmaz. Burada hiçbir şey istemeden zaten direkt V P N içinde olduğu için otomatik olarak açacaktır. Bunun gibi bütün V P N gerektiren yasak siteleri de bu şekilde ulaşabilirsiniz. Sadece bir tarayıcı kurarak. Yani faydalı bir bilgi olacağını düşündüğüm için paylaştım. Siz de faydalı yerlerde kullanırsınız inşallah. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Böyle faydalı bilgiler için yarın bir gün yine karşınızda olabilirim. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.